Merkez Mahallesi'ndeyiz. Belediye son derece yakın konumda, kaymakamlığa çok yakın konumda bir dairemiz var. üç artı bir. Salonu balkonlu, nezih bir sokakta. Güneydoğu cephe tüm odalar. Mutfağımızın büyüklüğü çok ideal. doksan iki santim gibi bir buzdolabı yeri var. Ankastreler gelecek. Yatak odaları yaklaşık onlar metrekare. İki yatak odası. Güzel bir vestiyeri var, bir seksen. Diğer yatak odamız. Bu oda biraz daha da geniş. Ebeveyn yatak odası. Yaklaşık on dört metrekare. Güzel ölçüde. Burası genel banyomuz. Ferah, düzgün, çamaşır ve kurutma makinesi yeri var. Hepsi düşünülmüş. Bu da misafir W C.